Tanrı'yı sevmekle oluyor. Tanrı'yı sevmekle. Değinmekle, şikayet etmekle değil. Sürekli birilerini suçlamakla değil. Zaten şu üç şeyi yapmaktan artık vazgeçin. Yani şikayet etmekten, suçlamaktan ve mağduriyetten bahsetmekten sürekli vazgeçin. Bunlar sizin hayatınızın en büyük engeli, duvarı da diyebiliriz aslında. Duvar, duvar. Bildiğiniz duvar. O yüzden burada Tanrı ne diyor? Her durumda, her durum, bak her durum kelimesini ne anlarsınız? Her durumda diyor şükretmeyi bilin. Her durum kelimesini nasıl anlarsınız? Her durum. Her durum ya. Deprem oldu, sel felaketi oldu, bir anda ev yandı, ne bileyim işte çocuk öldü, ne bileyim işte hanım öldü, koca öldü, oğul yani ne bileyim işte ayrılındı, şu oldu, bu oldu ya her durum, her durum. Ben bütün kötülükleri saydım, görüyor musunuz? Hepsini saydım. Her durum. Yani her durum bunlar işin içine giren şeylerdir. Ama bunlar değil de bunlardan hiç olmayacak gibi çok basit bir şey olduğunda bile bizim imanlar ağlamaya başlıyor. Ağlamaktan ziyade ona buna şikayet etmeye başlıyorlar. Ya da birilerini sürekli suçlamaya başlıyorlar. Ya kardeşim senin derdin ne ya? Sen karanlıkta değil miydin? Hani sen karanlıktan aydınlığa gelmemiş miydin? Ne çabuk unuttun o karanlığı sen. He? Bugün başına gelen bu ufak tefek olaydan dolayı şey yapıyorsun. Tabii ki sen bundan dolayı ağlayıp zırlarsan birileri de bu konuda seni sürekli suçlayacaktır. Değil mi? Bir imanlı yanlış bir düşünceye kapılıp bir anda boşluğa düşüp şeytanın dediğini dinleyip bir konuda kötü bir iş yapabilir. Yapabilir. Bu her şey olabilir. Maddi olabilir, manevi olabilir, insan ilişkisi olabilir. Her şey olabilir. Bir yere gidip gelmekle ilgili olabilir. Her şey olabilir. Bunu yaptığında, bu olduğunda, bu başına geldiğinde bundan bile şikayet etmemeli. Sen bundan şikayet etmeye başlarsan bu başına gelen olayı ondan sonra başkaları da seni o olayla ilgili sürekli suçlamaya başlar. O yüzden de şikayetçi olmayacaksınız. Bakın benim en çok yani dikkatimi çeken bir olay vardır. O da şu. Petrus İsa'ya birkaç kelime söylüyor ve İsa çekil önümden şeytan diyor. Fakat ben bir daha kitabın hiçbir yerinde böyle bir şey görmüyorum. Yani hiçbir yerde şunu görmüyorum yani Petrus ya hani hatırlıyor musun sen bana bir zaman şeytan falan demiştin ya. Hiç bunu ben görmüyorum. Yani Petrus'un bu konuyla ilgili tek bir sözünü bile görmüyorum. Ne şikayetini görüyorum, Ne de bu konuyla alakalı bir sohbetini görüyorum. Hiçbir şeyini görmüyorum. Yani bu konu orada o İsa o söz söyledikten andan itibaren kapanmış ya. Kapanmış ya. Bitmiş. O konu kapanmış. Aynı şekilde İsa sen beni 3 defa inkar edeceksin diyor. Ben yine Petrus'un hiçbir şekilde bu konuyla ilgili bir konuşmasını görmüyorum. Demek o ki arkadaşlar, insan her durumda şükretmesini bilmek demek o ki, yani hiçbir şeyden şikayet etmemek. Daha doğrusu kısaca Tanrı diyor ki hiçbir şeyden şikayetçi olmayın. Şikayetçi olmak sizi aydınlığa çıkarmaz. Şikayetçi olmak sizi berekete götürmez. Şikayetçi olmak sizi o durumdan kurtarmaz. Siz ancak Tanrı'ya güvenir, bu konuyla alakalı çözüm yolları ararsanız kurtulursunuz. Onun haricinde şikayetçi olmakla hiçbir şeyden kurtulmazsınız. Başımıza bu geldi, akşama kadar birisini anlatalım. Sonra da bu konuyla ilgili olan bütün herkesi suçlamaya başlayalım. Bakalım akşam olduğumu bize ne faydası olacak. Söyleyeyim, stres, kolesterol, şeker, hatta ve hatta kansere kadar gider. Her türlü dert, baş ağrısı zaten kontrol garanti. Tansiyon kontrol garanti. Her şey böyle üstünüzde olacak, ne güzel. Değil mi? Ne oldu? O bir arkadaş geldi, onunla dertleştik. Ne dertleşmesi ya? Ne dertleşmesi? Kendine dert buldun, yeni dertler buldun, yeni dertler. Hani sende bir tane dert vardı ya, sen birkaç tane daha buldun. Niye? Çünkü o stres sende o hastalıkları peyda etti. Gördün mü? Sen ne yapmalısın? Arkadaşın bile geldiğinde o konuyu sana açtığında o senin başına gelene demelisin ki kardeş bu olay oldu bitti, kapandı bu mevzu artık. Bununla ilgili konuşmanın bir manası, bir şey yok. Biz artık bundan sonra